Burası SentorCraft. Burası da SentorCraft Prison. Burada para kasıyorsunuz, jeton kasıyorsunuz, prestij atlıyorsunuz, kazmanızı geliştiriyorsunuz. Ve burada bir sürü büyü var. Yani bayağı fazla. Sonra kristaller var burada gördüğünüz gibi. Kilitliyor bunlar tabi. Gereken kazma seviyesiyle böyle açılıyor. Sonraki şeyle. Ka- bu da kazma şeyleri var. Bir sürü kazma var böyle. Sonra kazma ayarları böyle her şeye ayarlayabiliyorsunuz. Büyülerle ilgili. E, bir de ayrıca burada momentum sistemi de var. Yukarıdaki sayı kadar blok kırdığınız zaman size jeton güçlendirilmesi veriyor. Mesela burada kasalar. Mesela şurada bir tane oyuncu burada kasa açıyor. Buradaki oyuncu da inceliyor. Mesela ganimet kasası, sosyete kasası, efsane kasası, sentor kasası, üstün kasası, her şey var. Sonra petler. Böyle petlerimiz var. Bir sürü şurada hatta şeyler var. Sonra boosterlar. Böyle boosterlar var. Daha fazla kazandırıyor. Sonra setler. En iyi sistemlerden biri. Ve para seti filan. Daha fazla para kazanmanızı, jeton kazanmanızı sağlıyor. Sonra ihale sistemi. En güzel sistemlerden biri. Bu da ticaret yaparak bir sürü eşya, bir sürü jeton, her şeyi kazanabilirsiniz. Robotlar. Burada robotlar her saniye size gelir üretir. Rütbeler. Burada rütbe atlayıp prestij atlayabilirsiniz. Ve prestij de size cevher, jeton ve para booster verir. Ve sunucuya herkesi bekliyoruz. play nokta sentorcraft nokta com.